Herkese merhaba arkadaşlar. 19 Ekim İstanbul yarışıyla alakalı bir aradayız. Bugün İstanbul'da yağmurlu bir gün var. Çimler bir yarış hariç sentetiğe alındı. Büyük yarış bugün Çim'de tekrar koşacak. Diğer yarışlar sentetiğe alındı. Birinci koşu itibariyle bugünkü yorumlarımıza başlayalım. Ama öncesinde arkadaşlar takip et butonuna hemen tıklarsanız, bizi takip ederseniz çok seviniriz. Takip etmeniz durumunda daha fazla, daha kolay bir şekilde karşınıza çıkma şansımız olacaktır. Birbirimizi takip edebileceğiz arkadaşlar. Ve beğen butonuna da basarsanız çok sevineceğim diyerek birinci koşudan başlıyorum arkadaşlar. Birinci koşu burada öncelikle ben 3 numaralı Last Hero isimli safkanın öncelikle yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü idmanda çok çok iyiydi. Görüntü itibariyle de çok iyiydi. <coughs> Ben öncelikle yazılması gerektiğini düşünüyorum. 7 numaralı Meji. Meji isimli safkan çim, sentetik ve kaba kum üçünde de denendi. Aslında çok hani vasat bir at olmadığını, tay olmadığını gösterdi ama bu seferki idmanı biraz daha farklıydı. O yüzden ben burada yer vermek istedim. Meji isimli safkan'a 7 numaralı. 6 numaralı Lady Bird isimli safkan sentetikte biraz eksik koştu ama hazırlıkları çok çok iyi. Çim'de de güzel bir yarışı vardı bence. Yazılmalı derim. 4 numaralı Social Butterfly isimli safkan grubun en tecrübeli safkanı. Bugün favori çıkacak büyük ihtimalle. Bence çok çok hazır ama ben idmandaki görüntülerinden ve işlerinden dolayı bugün biraz geride tuttum ama kesinlikle tabii ki yazılacak bir safkan arkadaşlar. Son olarak da 1 numaralı Dondis isimli safkanı yazdığımız zaman burası bu şekilde geçsek olacaktır arkadaşlar. Birinci koşuyu tekrarlayacak olursak 3, 7, 6, 4 ve 1 şeklinde olacak arkadaşlar. İkinci koşuya geldik. İkinci koşuda benim bugünkü önceliğim ikinci koşuda 2400 sentetikte 1 numaralı Efe Mete Bey. Bence bu gruba gücü yetecektir. Mesafe çok uzun diyen arkadaşlar olabilir belki ama grup bence çok uygun. Burada öncelikli yazılması gerekir. Tabii ki uygun grup diyerek de risk etmek istemiyorum. Çünkü mesafe çok uzun.
Dolayısıyla ben burayı biraz at arama tarafındayım. 2 numaralı Seyret Beni'yi burada eklemek istiyorum ben. Çimden sentetik, yani çim veya da sentetik ayırmadığı için bu safkan özellikle bu yarışta yazılmalı derim. 5 numaralı Olgun Adam sentetikteki son yarışını ben beğendim. Burada da yazılmalı arkadaşlar. 8 numaralı Banu Çiçek. Banu Çiçek'le ilgili 2 yarıştır sanırım söylüyorum. Bu safkandan benim ciddi bir beklentim var. Çünkü hareketlenme var bu safkanda. Yani form durumu normal seyrinin biraz daha üzerine çıkmaya başladı. İdmandaki görüntüleri de. Yani bu safkanın eli kulağında diyebilirim arkadaşlar. Kısrak ama bu mesafede ne olur bakacağız. Ama ben yine de Banu Çiçeği yazılması tarafındayım arkadaşlar. Son olarak da 6 numaralı Buz Devini eklediğimiz zaman burası için yeterli olacaktır. İkinci koşuyu tekrarlayacak olursak 1, 2, 5, 8 ve 6 şeklinde bir sıralama yaptım arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimde, üçüncü koşuda arkadaşlar ben öncelik 2 numaralı Iron Creme isimli safkan yazılmalı diyorum. Yani mesafeye aslında en uygun benim görüşüm safkan ama ben ciddi rakiplerin olduğunu düşündüğüm için burada at yazılması gerektiği fikrindeyim. 1 numaralı <coughs> Twine Flame isimli safkan hani burada bu mesafede bu da koşar ama biraz daha böyle daha sert rakiplerle de koştuğu için burada eksik olmamalı, eksik tutulmamalı bence, bu unutulmamalı derim. Twine Flame'ı arkadaşlar. Sonrasında 6 numaralı La Mafia isimli safkan. Bu safkanın ismini söylemek bile biraz zor ama son yarışını ben beğendim. Hazırlıkları da güzeldi. Burada yazılması gerekir derim. Son olarak da 3 numaralı Syndication isimli safkanı yazdığımızda burası yeterli olacaktır arkadaşlar. Üçüncü koşuyu tekrarlayacak olursam 2, 1, 6, 3 şeklinde bir sıralama yaptım. Dördüncü koşuya geldik. Dördüncü koşuda burada bir bankomuz olacak arkadaşlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün büyük ihtimalle Veliefendi'de olmaya çalışacağım. Oradan da paylaşım yaparım.
Beğenilerinizi tekrar oradan da bekleyeceğim diyorum. Dördüncü koşudan devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşu ben burada sentetiğe dönmüş olsa da ben yine de 5 numaralı Ronnie'nin bu grubu alt edebileceğini düşünüyorum. Burada yani rakipleri var mı? Var ama yani açıkçası yani öne düştüğünde burada çok fazla rahatsız edecek bir safkan yok. Bugün rahat kaçacak gibi gözüküyor. Yani 56 kiloyla da bu mesafeyi bence rahat bitirecektir. Bence en ciddi rakibi aslında İsakan ama çok formsuz. Çok çok formsuz. Ben o yüzden burada Ronnie'nin günün bankosu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben günün bankosu olarak notumu da aldım. Ben bu şekilde bir oyun kurgusu yapacağım arkadaşlar. Ve 5. koşuya geliyorum. Ben 5. koşuda birinci altılı için aslında 2 tane banko olmuş olacak. Aslında ikinci altılıda da 2 tane banko olacak. Bugün 3 tane bankomuz var daha doğrusu. 5. koşuda da bir banko düşündüm. Özellikle sentetik olması bu yarışın, koşularının dereceleri, idmandaki yapılan işler, genel performansa baktığımızda ben 2 numaralı Tahsin Sefa'nın burada birinci altılı için ikinci banko olacağını düşünüyorum. Yani ben 5. koşuda da 2 numaralı Tahsin Sefa'da banko olur diyorum. Dediğim gibi bugün ilk altılıda ikinci bankomuzdur bu diyerek 6. koşuya geçiyorum arkadaşlar. 6. koşuya biraz yine burada da kalabalık tutacağız. Zaten bugün 2 tane bankomuz olduğu için biraz daha rahat oynadık. Yani ben biraz daha yakın atları da es geçmemeye çalıştık bugün açıkçası. 6. koşuya geldiğimizde öncelik bence çok formda olan Bahreyn biraz hani bir tık sınıfının üzerine çıktı. Hani normalde burada ondan daha üst sınıftan diyebileceğimiz safkanlar olmasına rağmen son yarışı itibariyle benzer bir yarışa, benzer bir sınıfa atlamaya başladı gibi hissettiğim 5 numaralı Bahreyn öncelikli yazılmalı diyorum arkadaşlar. 1 numaralı Edgar Bence en ciddi rakibi geçen Bahreyn'le yetiştiremediği bir yarış vardı. Yani bu sefer öyle saçma bir ara bırakacağını sanmıyorum. Çok bu kadar saçma bir uyuma da görmedim ben. Kazanacağı yarışta 3-4 boy arkadan yarışı yani bitirdi. Kazanabileceği yarışta birinci ile arasındaki fark 3-4 boy oldu. Yani resmen uyudu o yarışta zaten. Bu sefer daha farklı koşacaktır arkadaşlar diyorum. <clears throat> Sonrasında 2 numaralı Extraction, bu safkan sentetikte çok daha iyi koşuyor arkadaşlar. Biraz arası var ama kalitesiyle bence burada unutulmamalı derim. 3 numaralı Cindy Stars, bu safkan da yani grubun kaliteli, yani daha doğrusu istim üstünde diyebileceğimiz safkanlarından bir tanesidir. Bu da eksik olmamalı kuponlarımızda arkadaşlar. 9 numaralı Mitros On Fire, iki tane çok güzel aslında sentetik yarış koştu. İkisi de çok güzel rakiplerle, çok zorlu rakiplerleydi. Şaşırtıcı bir hani performanstı bence burada Mitros On Fire'la. Yani o yarışların, o iki yarışın tesadüf olmadığını, arka arkaya olmasından dolayı ben bugün de şans vereceğim 9 numaralı Mitros On Fire'a. Yani bugün yapabileceği işleri ile hani kendi lehine çevirirse yarışı çok can yakabileceğini düşündüğüm bir safkan burada. Sonrasında 4 numaralı Perfect Player yazılmalı. Sentetik'te zaten grupta en klas safkanlardan bir tanesi ve 6 numaralı Magic Selectra da yazıldığı zaman burası yetecektir diyorum. Burada yani ben çok fazla ayrım yapamadım. Dediğim gibi burada bu saydığım atların hepsi hemen hemen denk noktaya gelmiş durumdalar. Tekrarlayacak olursak 6. koşuyu 5, 1, 2, 3, 9, 4 ve 6 şeklinde bir sıralama yaptım arkadaşlar. Geldik 7. koşuya. Grup 1 Kanuni Sultan Süleyman koşusu. O kadar güzel bir hani sırf bu yarış için zaten bugün Veli Efendi'ye gideceğim diyebilirim. Arkadaşlar çok sık rastlayamayacağım bir şey. Şöyle diyeceğim. Niye? Benim Arap atlarında en beğendiğim iki safkan ekürü olarak koşuyor. Deniz Efe ve Kahramanoğlu. Kahramanoğlu bence yani ben bugün Kahramanoğlu'nu Yani Deniz Efe'nin de önünde tutuyorum açıkçası. Bu safkan artık benim için yeni şampiyon diyebilirim. Yani çok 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 enteresan bir safkan oldu. Bugün sentetikte de bu grupta da ekürisini geçmesi durumunda artık benim için gerçek şampiyon diyebileceğim bir safkan olacak. Yani o kadar hani nasıl diyeyim şey için ekürüler için at sahipleri için felaket bir şey yani adını da söyleyemedim. Bolluk yani. Deniz Efe ve Kahramanoğlu'nu beraber koşturabilmek çok büyük bir ayrıcalık bence. Burada diyerek zaten dediğimden anlaşılacağı üzere ekürler ama ben özellikle Kahramanoğlu olarak burada altılı ganyanın ikinci altılı ganyanda bankosu olarak, ikinci bankosu olarak yazacağım arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Çok uzattım da zaten. Bu iki ekürü büyük ihtimalle ikili bitirecekler. Burada büyük ihtimalle beşli bahis de olacak. Bunların üzerine beşli bahis de kurulabilir diye düşünüyorum. Ben öyle yapacağım. Canlı canlı izleyip beşli bahisimi de orada Veli Efendi'de izleyeceğim. Bugün bir aksilik olmazsa diyoruz ve 8. koşuya geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> 8. koşu 2 numaralı Amazing Touch öncelikle yazılacak. Bugün zaten favorilerden, günün önde gelen favorilerinden burada öncelikle yazılması gerekecektir. Ama ben burada ciddi rakiplerinin olduğunu düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. 5 numaralı Gold Flower isimli safkan bence artık unutuldu biraz. Yani çok aslında klas bir safkan. Bu safkan sonlarda çok çok enteresan sprintler yapabiliyor. Ben bugün yarış severleri üzebilir diyeyim yani en başından. 5 numaralı Gold Flower'ı muhakkak kuponlarınızda da eklemenizi tavsiye ederim. 6 numaralı Grand Rapids aynı şekilde o da eksik olmamalı kuponlarda. 9 numaralı Pehlivan Yıldızı çimde bence daha iyi koşuyor. Tekrar çime döndü. Bugün yazılmalı, denk atlarla, aynı atlarla da koştuğu yarışlar var.
Bugün yazılması gerekir diyorum arkadaşlar. Ve 3 numaralı Bunnem isimli safkan yani bu aralar formsuz gözükse de her ne kadar düşük formuna rağmen bu grup için bence klas bir safkan muhakkak yazılmalı derim. 8. koşuyu tekrarlayacak olursak 2, 5, 6, 9 ve 3 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. 9. koşuya geldim. 9. koşuda ben öncelikle 4 numaralı Red Smoke isimli safkan sentetikte zaten en formu güzel safkan olduğu için burada öncelikle yazılacak. Burada özellikle genel formuna baktığımdan dolayı ben Red Smoke öncelikle yazılmalı diyorum. 6 numaralı Ridlineo Final isimli safkan idmanda ben çok beğendim. Bu safkanı idman görüntüsü ve işlerinden dolayı burada kesinlikle ekleyeceğim. 8 numaralı Wasabi aynı şekilde sentetiğe zaten daha da uyum sağladığını gösterdi yarışında da. 1 numaralı Rising Phantom isimli safkan bence iki tane çok güzel çimden sonra biraz daha hani gerilediği bir çim yarış vardı. 3 tane çim yarış koştu. Ben sentetiğe daha da uyacağını düşünüyorum bu safkanın, kır safkanın. İdmanda da ben çok beğendim. Aslında yarışları da çok iyiydi. Sentetiğe uyum sağlaması durumunda yarış çok ciddi bir şekilde lehine olacaktır. 2 numaralı Deep of Ancaster isimli safkanı da eklediğimizde 9. koşu geçmiş oluruz arkadaşlar. Yani sıralamayı tekrarlayacak olursak 4, 6, 8, 1 ve 2 şeklinde bir sıralama oluşturdum. 10. ve son koşuya geldim arkadaşlar. <coughs> 10. koşuda benim önceliğim 8 numaralı Baba Zaman. Bu sentetikte son yarışı çok çok iyiydi. Ben öncelikle yazılması gerekir diyorum. Burada. Bence en ciddi rakibi 1 numaralı Traktör. 63 kilo ile koşacak ama çok böyle vasat bir form gözükebilir. Burada bence yalnız kaçabilir. Yani çok böyle rahatsız edecek bir, ciddi rahatsız edecek atlar var ama ciddi rahatsız edecek bir at yok gibi. Burada önde yalnız bırakırlarsa çok can yakacak bir safkan açıkçası. 1 numaralı Traktör.
9 numaralı Kahraman Evlat burada kesinlikle yazılması lazım. Yani son 3 yarışı çok kötü. Evet, ben de hiç beğenmedim. Çok çok kötü ama bu grup için bence yeterli bir safkan, yazılmalı derim. Ve 11 numaralı Esen Batu'yu da burada eklediğimizde Esen Batu da grubun aslında en formda safkanlarından bir tanesi diyebiliriz. Burada kesinlikle eksik olmamalı diyorum. Yani burasını 8, 1, 9 ve 11 şeklinde 4 at olarak geçtik mi yeterli olacaktır diyorum. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Güzel bir gün sizinle olsun. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevineceğim. Videoları da beğenirseniz onu da mutlu olurum arkadaşlar diyerek tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.